Arkadaşlar yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber hesap maxlamaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama şu hesap maxlama bölümlerine gerektiği like atmayı ve kanalda abone değilseniz kanalda abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçeyim. Evet, yanımda arkadaşlar Kukuli ve Karma var. Onlarla beraber kuşatmada ıvır zıvır map'inde, ismi de çok şekil, Frank'i sizlerle beraber abi 11 level yapacağım. Hemen şuradan geliyorum arkadaşlar Frank'e. Birazcık da sesini açabilirim sanırım. Şimdi bu karakterimiz arkadaşlar bayağı da altınımız var zaten. Hemen sağlığına 350 ve hasarına da 62 ekleyeceğim. Ultisinin hasarına da 62 ekleniyor. 2800 altın karşılığında bunu yükseltiyorum. Hemen arkadaşlar vereceğim şey bu arada kalkan olacak. Kalkan eşyasını verdim karakterimize. Hemen şuradan da hız eşyasını seçelim. Kalkanla hız gerçekten iyi bir combo diye düşünüyorum. Ve burada abi gördüğünüz gibi Griff karakterimiz var. Griff'e de arkadaşlar ben kesinlikle hasar vereceğim. Burada hemen 170 altın karşılığında Griff'i mi yükselsem ya? Surge'ü mü yükselsem Griff mi? İşte bak burası birazcık karamsar, anladınız mı arkadaşlar? Burası birazcık karamsar. Ama Surge ya da neyse Surge'ü bugün yükseltelim. Evet, Surge'ü yükseltelim. 140 sağlığına, hasarına da 59 ekleniyor. Ulti hasarına da 50 ekleniyor arkadaşlar. Parti numaraları diyor. Ve Surge karakterimizde 11 level yaptık efendim. Buradan Surge'e de arkadaşlar hasar vereceğim ben. Yapacak bir şey yok. Surge de hasar hak eden bir karakter. Surge'e de hasarı verdim. Sağlığı çünkü çok fazla değil. Hasarla kalkan bence iş görür Surge'de diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde verdim efendim. Hemen Frank'i seçeceğim arkadaşlar ben. Frank'i de şöyle, şöyle seçelim. Frank'i de gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Hemen ilk hazırı vereceğim. İlk maçla başlayalım. Bakalım ne kadar güçlü olacak karakterlerimiz, hep beraber deneyelim. Ve arkadaşlar ilk maçı Bulanzi efendim. Bulanzi tamamzi. Ben muhtemelen soldan gitmek istiyorum ya. Ben soldan gideceğim. Soldan ben giderim hocam. Soldan ben giderim. Hızlıyım çünkü, anladım. Oo, 11 level bebeğim. Bakalım Frank'e bir sürü anti var arkadaşlar. Nasıl oynayacağız? Ben de uzun bir aradan sonra ilk defa Frank oynayacağım. Umarım güzel oynayabilirim tabi. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Güzel, tam bunu almayı başardık. Gayet hoş ve nahoş bir durum. Sıkıntısız, keyifli bir maç olması dileğiyle efendim. Şimdi hızımı mutlaka kullanacağım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Frank 11 level hocam. Boru değil. 11 level Frank babuş. 11 level Frank. Anladın mı yani moruk? Boom. Öleceğim ama arkadaşlar orada birazcık bir şeyler yaptık. Daha erken vurabilseydim bu arada %50'ye kadar düşürebildik ama daha erken vurabilseydim orayı çok daha fazla düşürebilirdik diye düşünüyorum arkadaşlar onun şeyini. <laughs> Aga be, çocuk ne yapsın ki? Çocuk ne yapabilir ki? Boom! 11 level Frank gücü babuş. 11 level Frank gücü. Alayı gelsin arkadaşlar. Affetmem bu arada. 11 level olunca ben. <laughs> Çok güçlü oğlum, bu neymiş lan? Bakar mısınız aga, bu neymiş ya?
Ve arkadaşlar maç bitti. GG bro, GG. Mükemmel ya. Oğlum Frank mükemmel oldu. İnanılmaz oldu arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Harikulade oldu. Devam. Maçı daha buldu arkadaşlar. Böyle bir iki maç daha yapacağım sizlerle beraber. Frank'i göstereceğim arkadaşlar sizlere ama yani siz de 11 level Frank'in nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bunlarla alakalı bir video çekeceğim. Tamamen sizin dediklerinizle alakalı. Şuraya bir aksesuar bassam diyeceğim ama herkes sağda galiba hocam. Evet, herkes sağda, geliyorum. Mamuş geliyorum. Boom, güzel helal.
Programming error.
Gel bakayım. Oha, tek yedi, hack dedi. Oha. Tek attım yala. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Tek attım yala. <laughs> Çok iyi değil miydi chat? Chat ne arkadaşlar? Çok iyiydi ya moruk. Ama Barley'e bak, Barley'e. Aga be. Aga be, Barbie hayalimiz. Aynen aynen kanka, kesinlikle kesinlikle. Sana var ya Barley. Az sonra bir hızlı davranacağım kanka. Aklın duracak ha, haberin olsun da yine de sen bilirsin ama. Boom. Nereye, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs> Oğlum çocuk ne yapsın? Çok güçlüyüm ki. Çocuk ne yapabilir ki yani, anladın mı? Baksana yakalayamıyor beni. Oğlum Frank'i hızlı olunca inanılmaz oldu lan. Hız var ya arkadaşlar, ağır karakterler apayrı bir karakter yapıyor ya. Ben şu an burada free'yim abi, kimseye sataşmıyorum. Kendi çapımda takılıyorum şu an. Boom. Hadi bakayım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bana buraya, bana buraya, bana buraya, bana buraya, beni öldürmesin ya. Oğlum öldürme ya. Öldürme be biraderim ya. Tamam, hızlı olmamız lazım. Çabuk gelmemiz lazım oraya, hemen geliyorum. Vallahi birine patlatacağım şu aksesuarı ama bakalım kimi arkadaşlar, göreceğiz, bilmiyorum ben de. Oraya alıyorlar onlar. Ay olmadı. Olmadı. Olamadı. 6-6 berabere mi? Bizde maç. Maç bizde. Maç bizde. Ühürü. Hemen şöyle bir emoji de atalım arkadaşlar. Ühüf. Kral da bir emojimiz var. Hocam. Tamam geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Herkes sabırlı olsun. Sabrınızı koruyun. Sabrınızı koruyun canım. Al bakayım bunu. Al bakayım bunu canım. Al bakayım bunu canım. Boom. Hadi bakayım, geçmiş olsun. Boom. Oğlum çok iyi ya. Arkadaşlar çok keyifli ya. Dislike atıyor ama kardeşim benim de. Ne yapsın ki, o da haklı yani. Dislike atmakta bence haklı.
I'm so gonna
Çok keyifli bir karakter ve direkt buldu aha. Direkt buldu karşıda 10'lar 11'ler hocam, bakalım 10 var 11 yok ama pardon. 11'i abartmış olabilirim arkadaşlar ama. Bu da 3. maçımız Frank ile efendim.
Şöyle bir hemen şeyimizi atalım. Buuu diye geldim. Şurada bekleyip aslında böyle şöyle yapabilirim. Bak gördün mü? Aa basamadım lan lanet olsun be. Aa öldü. GG bro, GG. Direkt öldürebildik arkadaşlar gayet temizinden. Ne yapıyorsun lan Spike? <laughs> Spike ne yaptığını kendi bilmiyor kardeşim benim de. Boom! Tek atıyordu, tek atıyordu. Maşallah hocam, maşallah. Boom! Arkadaşlar tutmazsanız naneyi yiyeceksiniz. <laughs> Naneyi yiyeceksiniz oğlum, naneyi yiyeceksiniz. Arkadaşlar birazcık fazla güçlü olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok, anladın mı? Elimde olan bu yani. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Bir tık güçlü, bir ufak güçlü kabul ediyorum. Devam. Evet arkadaşlar bir maçı daha buldu. Bu da sizlere göstereceğim son maç olsun. Biz burada tabi karakteri arkadaşlar 940 civarlarına kasacağız. Bakalım ya taktiğimiz ama bu ya. Taktik basit abi bence. Tamam bu beni durduramaz hocam. Öyle tek yersen oturursun. Aa niye tek yemedi lan? Tamam bro. Vur bakayım nasıl vuruyorsun koçum benim be. Koçum benim be. Aldıktan sonra vursan kaç yazar moruk. Bu arada burada Rico da acayip iş yapıyor da Byron'u ilk defa gördüm chat, bilmiyorum. Arkadaşlar. Byron'u ilk defa görüyorum. Boom! Geçmiş olsun canım. Vallahi birazcık gaza geldim arkadaşlar. Şunu da attım. Ne var ne yok atıyorum şu an. Yani birazcık gaza gelmiş olabilirim. Hocam bilmiyorum. Ama iyi vurduk ya. Bir tane daha robot alırsak bitti iş arkadaşlar. 11'e kadar düşürdüm. Aslında Sprout da bize yardıma gelseydi maç bitecekti ya. Şöyle bir açalım bunu. Geçmiş olsun canım. Tek yedin ekledim. Şimdi bak gücünü göstermek adına bir şey yapacağım. Boom. Ve bitti mi? <laughs> Bye. Tamam arkadaşlar videoyu burada noktalandırıyorum. Kode Usta ekranında sizler de Usta ücretsiz bir şekilde destekleyip yapmış olduğum çekilişlere de katılabilirsiniz. Dediğim gibi Game TV'den de beni takip edin. Turnuvalara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Rengi nasıl buldunuz yazın abi yorumlara. Bugün Surge'da oynamayacağım. Surge başka bir gün konusu olsun. Hoşçakalın. Bay bay.